Tane oyuncuyu göndermesi lazım. Bir tanesi Patrick Van Aanholt, diğeri Haris Seferovic. İkisi de Kasımpaşa ile görüşüyorlar ki e, yani Aanholt Kasımpaşa'da oynar mı? Oynar. Orada işte şey de var, Donk falan da var değil mi arkadaşlar? Oynar. Yani Aanholt e, açıkçası Kasımpaşa'da oynar. Seferovic için çok emin değilim. Yani Seferovic ne yapar, nasıl oynar e, bilemiyorum. Yani Seferovic'e çok güvenemiyorum. Çünkü futbolu unutmuş gibi oynuyor arkadaşlar. Yani onu da belirtmiş olalım. Fakat baktığınızda Aanholt orada yapabilir. Galatasaray'da olmadı. Orada olabilir ama Seferovic inşallah gider. İkisi de gittikleri yerde de Galatasaray maçları dışında çok da başarılı olurlar. Hep bunu söylerim. Galatasaray maçları hariç üstün başarılar dilerim. Ama e, gitmeleri lazım. Bir şekilde e, ben açıkçası e, bu iki oyuncunun e, gitmesini Galatasaray'ın hayrına buluyorum ve doğal olarak oraya transfer yapması için Galatasaray'ın önünün açılması anlamına gelecek. Seferovic'e, Aanholt'la Galatasaray'ın yolları ayırması gerekiyor. Popescu, Galatasaray'ın Ianis Hagi'yi isteyip istemediğini bilmiyorum ama Yanis'in babasının tarih yazdığı takıma gitmesi sansasyonel olur. Yani müthiş olur. Ianis Hagi'yi Galatasaray'ın alması müthiş olur. Ben de çok isterim. Fakat şu an Galatasaray'ın devre arası transfer planları içerisinde bunu çok güvendiğim, çok sağlam bir isimden öğrendim. İsim paylaşamıyorum, kusura bakmayın. Galatasaray'ın gündeminde yok arkadaşlar. Ianis Hagi sezon sonu ama e, işte ayrılanlar gelenlerin durumuna göre Galatasaray forması giyerse yani benim gözyaşlarım pıt pıt olur. George Hagi'yi izledik, şimdi oğlunu izliyoruz. Ianis Hagi Galatasaray için çok güzel olur. Ama devre arasında beklemeyin dostlar. Onur bin dokuz yüz beş, Yanis'in gelmesi cidden güzel olur abi demiş. Fatma Çağlar iyi yayınlar demiş. Nedim, Ianis Hagi uzun zamandır sakattı ve gündemde yok arkadaşlar. Gündemde yok. Ianis Hagi ile ilgili durum bu. Geldik. Ee, bu haberi, bu haberi birazdan daha detaylı da konuşacağız. Metin Karabaş, Galatasaray'ın forvet transfer, e, transferi listesinde Mateta da var. Zor bir transfer ama yönetimin öncelikli ve Okan Hoca'nın istediği isimlerden biri. Galatasaray çalışmalarını genç ve yüksek kalibreli oyuncular üzerine yapıyor demiş. Metin Karabaş'ın açıklaması bu. Bunu birazdan bir daha konuşacağız. Hatta burada konuşacağız. Ee, şimdi benim bazı tercihlerim var arkadaşlar. Yani hepimiz görüşlerimizi paylaşıyoruz değil mi? Futbol bu yüzden güzel. Hani benim tercihlerim olacak diye de bir şey yok. Ben böyle istiyorum, böyle olsun diye de bir durumum yok. Yani biz sonuç itibariyle fikrimizi beyan edip Galatasaray'ı konuşmayı, tartışmayı seviyoruz. Ya ben e, Dembele istiyorum. İnşallah da Dembele olur. Dembele'ye de çok inanıyorum, çok güveniyorum. Yani benim mesela konuşuyoruz ya, Dovbyk var, işte Fofana var, Mateta var, Haji Wright var. Hepsini düşünün, üst üste koyun. Birinci tercihim benim Dembele arkadaşlar. Ve Galatasaray teması halinde. Ama Dembele olmuyorsa Haji Wright, Fofana, şey Haji Wright ve e, Artem Dovbyk ikinci tercihlerim. Dembele birinci tercihim. Haji Wright, Artem Dovbyk ikinci, üçüncü tercihim. Bunlar da mı olmadı? Bu üçü olmadı değil mi? Dembele, Haji Wright, Dovbyk. Abi Fofana'yı alalım. Mateta'yı almayalım. Mateta bence çok sıkıntılı bir oyuncu. Ha gelir, bizi, beni utandırır, iyi oynar, çıkarım aslanlar gibi de derim. Ya ben istemedim ama adam çok iyi topçuymuş deriz. Ayrı bir hikaye. Ama ben olacaksa Fofana olsun diyorum. Eğer biz Mateta Fofana ikileminde kaldıysak Mateta değil, Fofana. Benim görüşüm. Bu arada bir dosya geliyor. Ne dosyası bu ya? İnanılmaz. Bir anda telefonun üzerine e, bir mesaj geldi de arkadaşlar. Dolapdereli Sabri, Eyüp Yıldız, Dembele mi Haji Wright mı? Dembele. Haji Wright mı Artem Dovbyk mi? Haji Wright. Birinci tercihim ama Dembele. Hangi Dembele? Musa Dembele. Osman Dembele zaten değil. Virüs olabilir demiş. Armageddon. E, görüşürüz kardeşim. Kendine dikkat et. Hoşça kal. Armageddon az kalsın üç ev, üç araba parası gönderiyordu bana. Ama dürüst olduğumuz için göndermedi. Ben o parayı yerim deyince vazgeçti. Armageddon adam ya. Ama çok agresif bir Galatasaray. Bazen küfür müfür hakaret dozajı ayarlayamıyor yani. Görüşürüz Armageddon. Parayı bekliyorum. Ya Mateta ya Fofana. Galatasaray'ın forvet transferinde Galatasaray forvet transferinde mutlu sona yaklaşmak üzere. Gözden çıkarılan Seferovic'in yerine golcü arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılılar çemberi olabildiğince daraltırken özellikle iki ismin üzerinde yoğunlaştı. Listenin ilk sırasında teknik direktör Okan Buruk'un bizim oyun sistemimize en uygun yetenek diyerek işaret ettiği David Datro Fofana var. Valla Fofana, o scout arkadaşıma da e, güvenerek sevgili arkadaşlar diyorum. Eğer Mateta Fofana ikilemi varsa Fofana gelsin başlasın.
Ee, Eren Aydın demiş ki abi sen de bu adama Torreira gibi yaklaşıyorsun. Olmasa da olur gibi ama olmalı, emin ol. Mateta'dan mı bahsediyorsun? Ya ben Mateta'yı değil Fofana'yı istiyorum. Ben Fofana'cıyım. Ama mutlaka birini almalılar. Rena, Renato Sanches geliyor mu? Şimdilik öyle bir durum yok. Icardi'de son durum sezon sonu arkadaşlar. Sürekli Icardi ile ilgili gelişme beklemeyin. Icardi şampiyon oluruz. Icardi de kalır. Bakın bunu unutmayın. Galatasaray şampiyon olsun. Büyük ihtimal Icardi kalır arkadaşlar. Durum bu yani. Ee, evet. Fofana konusu. Bu Mateta bölümü de şu, şurada. Fofana transferinden olumsuz sonuç çıkma ihtimaline karşı alternatif isimlere de yönelen Galatasaray'da listenin ikinci sırasında Jean-Philippe Mateta var. Crystal Palace'ın yirmi beş yaşındaki santraforu Mateta ilk sıradaki Fofana'nın aksine bir doksan ikilik boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. Fransız golcü de Galatasaray'ın kiralık planları arasında yer alıyor. Ancak Mateta'nın satın alma opsiyonunun kiralık kontratta eklenmesinin de ihtimal, e, ihtimaller dahilinde olduğu öğrenildi. Mateta'nın kiralanması halinde sözleşmeye satın alma opsiyonunda dahil edilmesi planlanıyor. Yani satın alma opsiyonlu bir kiralama Mateta, bilemedim yani. Açıkçası ben Fofana'cıyım. Keşke Fofana'yı alsak. Diğer isimler Dembele, Haji Wright, Dovbyk olmuyorsa Fofana'yı alalım isterim. Fofana Galatasaray için daha iyi gibi gözüküyor. Fofana transferi çok iyi de bonservisiyle alma ihtimalimiz yüzde sıfır demiş. Hacı Ahmetoviç e, sıkıntılı olmuyor şu an. Emre Gönüllü abi Instagram'dan takibi aldım seni. Bu arada yolun İzmir'e düşerse beklerim. Seferihisar'daymış. İnşallah yolum düşer, seninle de yüz yüze otururuz. Eyüp Yıldız Net Instagram adresi. Takibi alın arkadaşlar. Instagram'da güzel, yani çok Galatasaray paylaşmıyorum. Orayı daha çok böyle kendimle ilgili paylaşımlar yapıyorum ama takip ederseniz mutlu olurum. Eyüp Yıldız Net Instagram adresi. Birazdan profilimi de ekrana getiririm. Instagram'dan takiplerinizi bekliyorum. Alex Telles. Bu konuyu araştırdım değerli dostlar. Şimdi önce haberi okuyayım sizlere.
Arnold'u gözden çıkaran Galatasaray aradığı sol beki nihayet buldu. Sarı kırmızılı ekip Sevilla'da kiralık oynayan ve bonservisi Manchester United'da olan otuz yaşındaki Brezilyalı sol bek Alex Telles'i sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Valla Alex Telles işimizi görmüyor. Benim duyduğum kadarıyla da ciddi bir ilgi de yok. Ne var arkadaşlar? Sezon sonunda Omar Campos var. Sezon sonunda. Devre arasında Uğur Çiftçi inşallah çözülecek. Galatasaray teklif yükseltti Uğur Çiftçi ile ilgili. Ee, inşallah ilk olarak Uğur Çiftçi transferi gerçekleşecek. Sezon sonunda ise sekiz artı üç kuralında ben de artık değişeceğini düşünüyorum. Ve e, sezon sonunda da beklediğim isim Omar Campos, Meksikalı çocuk. Hatta işte bakın burada bir arkadaşımız yazmış. Vusal İsaev, Galatasaray sol beke almak istediği bir numaralı oyuncu Omar Campos. Arkadaşlar böyle bir geriye sarın. Bir iki ay geriye gidin. Belki de üç ay geriye gidin. Bir tane Omar Campos videom var. Orada demişim ki Galatasaray'ın transfer listesinde üç tane isim var. Omar Campos, Matias Vina, Roma'daki çocuk, artı kimdi? Jordi Alba. Üç tane isim var. Ama birinci sırada üç ay önce söyledim bunu veya iki ay önce. Tam tarihini hatırlamıyorum. Omar Campos var arkadaşlar. Murat İbar, alkışlar için teşekkürler kardeşim. Sağ ol. Sword, Telles olursa Nelson gidecektir. Yerli kuralı varken sol bek e, olmaz. Sezon sonu olur ancak olursa. Ercan Bilim, sekiz artı üç kuralı nasıl değişecek bilgi verebilir misiniz? on iki yabancı kuralı geliyor arkadaşlar. Benim duyduğum. Son anda fikir değiştirmezlerse. E, gurbetçi futbolcular da tekrardan başka milli takımları tercih etseler de Türk olarak oynayacaklar. İkincisi de on iki yabancı kuralı geliyor. Diyor ki maksimum on iki yabancı alabilirsin. Maksimum on iki yabancıya lisans çıkartabilirsin. Sahada kaç tane oynatıyorsan oynat. Ki mutlaka sakatlık oluyor, ceza alıyor, bilmem ne oluyor. Türkleri oynatmak zorundasın. O ayrı bir hikaye. Ama on iki yerli, on iki on üç tane de Türk olacak kadronda diyor. Güzel kural. Bence olması gereken de bu. Ha belki on üç yaparlar, on dört yaparlar. Onu bilemem ama maksimum on iki yerli yaparlarsa Türk futbolunu kurtar şey on iki yabancı yaparlarsa maksimum Türk futbolunu kurtarırlar. Ee, Görkem Özdemir, Rashica'nın bonservisi için görüşülüyor. Ee, almak istiyorlar ama alabilirler mi? Bunu şu an Erden Timur da bilmiyor. Başkan Dursun Özbek de bilmiyor. Alabilir miyiz? Bilemiyoruz yani. Ama çalışmalar devam ediyor. Şimdi Sacha Boey ile ilgili haberler çıkıyor ve bu beni tedirgin ediyor. İki, iki noktada tedirgin ediyor arkadaşlar. Bir tanesi e, lütfen E, devre arası satılmasın. Bu kadar iyi gidiyorken Galatasaray, bu kadar başarılıyken devre arası bu satış olmasın. Sağ beki, e, sağ beki Porro'yu kırk beş milyon euroya Tottenham'a satmaya hazırlanan Lisbon İstanbul'a çıkarma yapıp Sacha Boey için Galatasaray'a on beş milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Şimdi on beş milyon euroyu kabul edebilir Galatasaray, hiç itirazım yok. Ama sezon sonunda etsin. Oluyorsa sezon sonunda olsun. Açıkçası e, ben kendi adıma şu an için Sacha Boey'un satılmasına karşıyım. Sacha Boey e, Galatasaray'ın en önemli parçası ve kesinlikle kesinlikle şampiyonluk yolunda ihtiyaç duyulan bir isim. Bumblebee, abi senin dediğin kuralı sırf Galatasaray faydalanmasın diye getirmezler bence. Benim gözümde T F F Türkiye'nin en taraflı ve en güvenilmez e, kurumu demiş. Sezon sonu on beşe satmam, şu an otuzdan bile aşağıya vermem demiş. Onur Çubuk yirmi yirmi beş arası en az demiş sevgili kardeşim. Hasan Baykal, Sasa, e, Sacha Boey sezon sonu yirmi milyon olur demiş. İnşallah olur arkadaşlar. İnşallah olur. Yani temennimiz o yönde. Ama hani demek istediğim aslında vurgu yapmak istediğim konu şuydu. Devre arasında satmamak lazım. Dovbyk harekatı. Galatasaray Ukraynalı golcü için tekrar kolları sıvadı ama e, Artem Dovbyk'le ilgili bir şey duydum arkadaşlar. O da şu. Türkiye'ye gelmek istemiyormuş. Türkiye Ligi'ni beğenmiyormuş arkadaşlar. Artem Dovbyk. Daha önce biliyorsunuz Beşiktaş, Fenerbahçe de teklif yaptı. Biz de ilgilendik daha önce. Ama Türkiye'ye gelmek istemiyormuş. Ukraynalı golcü için tekrar goller, e, kollar, goller nereden çıktı? Kollar sıvandı. Jayden Oosterwolde değil mi? Yanlış telaffuz etmedim. Parma'nın sol beki Fenerbahçe alıyormuş. Birazcık takip ettim. Yani iyi bir profile benziyor. Fenerbahçe'nin sol tarafında da problem var. Çözebilir. Ve Di Maria harekatı. Arkadaşlar ben hep söylüyorum. Devre arasında e, Angel Di Maria'nın geleceğine inanmıyorum çok fazla açıkçası. Çok ihtimal vermiyorum kendi adıma Di Maria'ya. Ama e, Milot Rashica'yı tutamadığımız ortamda sezon sonu Di Maria hamlesi yapılabilir. Çok da iyi olur. Çok da iyi olur. Ben Di Maria'yı sezon sonunda isterim. Ama devre arasında geleceğine ihtimal vermiyorum. Fakat sürekli yazılıyor. Akşam gazetesi de yazmış. Di Maria ile ilgili durum bu. Umarım sezon sonu alırız. Salman Akdemir, Eyüp kardeşim hayırlı yayınlar demiş. Teşekkürler. Hollanda'dan yazıyorsun bildiğim kadarıyla. Artem Dovbyk iyi futbolcu ama şu dönemde gelmez gibi duruyor demiş. Tozlu Bavul Galatasaray'ın kaçıncı hafta şampiyon demesini bekliyorsun demiş. Son beş hafta.
Son beş hafta e, açıkçası e, Galatasaray şampiyonluk yolunda çok büyük bir avantaj elde edebilir. Giresun muhtemel on biri belli mi? Bu akşam saat yirmi ikide Günay'la yayın yapacağız bir aksilik olmazsa. Orada birazcık bu e, maçı konuşacağımızı söyleyelim. Erol Tuncer, Lucas Moura var abi. Lucas Moura daha iyi olur demiş. Lucas Moura çok oynadı mı ya Tottenham'da o? Çok oynamadı gibi yani. Çok süre alamadı bence. Evet arkadaşlar. Emre Gönüllü hatırlatmıştı. Instagram adresimi de ekranda görüyorsunuz. Eyüp Yıldız Net. Çok yakışıklı, karizmatik, manken gibi pozlarım var. Yani takibi alın ama beklentiyi çok yüksek tutmayın, tamam mı? İşte böyle şeyler <laughs> paylaşıyorum, tamam mı arkadaşlar? Yani görüyorsunuz şu karizmaya bakın ya. Yani şu tatlılığıma bakın ya. Beni takip ederseniz sevinirim. Ama dediğim gibi Instagram'da beklentiyi çok yüksek tutmayın. Eyüp Yıldız Net Instagram adresinden takiplerinizi bekliyorum. Ee, müsaade istiyorum sevgili arkadaşlar. Ha, bir sürprizim olacak. Bir sürprizim olacak size. Bugün bir görüşme yapacağım. Buradan çıkacağım. Bir görüşme yapacağım. Ve değerli arkadaşlar, televizyon diyordunuz ya, abi televizyon programı yok mu? Bu pazar değil de haftaya pazar Galatasaray'ın da maçı var. Beni televizyonda görebilirsiniz. Açacaksın. Aa, Eyüp Yıldız karşımızda diyebilirsiniz. Bir televizyon görüşmesine gidiyorum. Bakalım inşallah olur. Güzel bir ekip. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon olur mu bilmiyorum. Güzel bir ekiple bir televizyon programı başlayabiliriz. Ve sizlere de güzel haberleri inşallah vereceğim. Galatasaray T V değil arkadaşlar. Galatasaray T V değil. Muhalif bir kanal, öyle söyleyeyim size. Peki, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Ee, müsaade istiyorum. Akşam saat yirmi ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.